Unutulmaz bir tatil geçirmek için Tanzanya'ya gitmişti. Çıktığı safari'de gerçekten de unutulmaz bir anısı oldu. Vahşi bir çita tarafından parçalanmanın eşiğine geldi. Çita arazi aracına daldı. Meraklı gözlerle etrafı incelemeye başladı. Araçtakiler biri hariç kaçmayı başarmıştı. O ise safariye çıkmadan önce yapılan uyarıları dikkate aldı. Hiç kıpırdamadı. Vahşi hayvanla göz göze gelmedi. Öylece durdu. Etrafı ilgiyle inceleyen çita da onu tehdit olarak algılamadı. Vahşi hayvan bir süre dolaştıktan sonra araçtaki adama dokunmadan oradan ayrıldı.